Uykuyu ve uyanıklığı yaratan Cenabı Allah'a hamdolsun. Beni sağ salim ve her uzvum yerli yerinde dirilten Allah'a hamdolsun. Şehadet ederim ki Allah ölüleri de diriltir ve O her şeye gücü yetendir. Biz de bütün mülk de Aziz ve Celil olan Allah'a ait olarak sabahladık. Hamd Allah'a mahsustur. Ululuk ve azamet yalnız Allah'ındır. Yaratmada, emirde, gece ve gündüzde, gece ile gündüzü mesken tutmuş her şey de yalnızca Allah'a aittir. Allah'ım, içinde bulunduğumuz şu günün evvelini sulhu salah, ortasını felah, sonunu da her bakımdan muvaffakiyetli kıl. Senden dünyanın da ahiretin de hayrını diliyorum. Ey merhametliler merhametlisi! Allah'ım, her türlü gam ve hüzünden sana sığınıyorum. Acizlik ve tembellikten de sana sığınıyorum. Korkaklık ve cimrilikten de yine sana sığınıyorum. Borç altında ezilmekten ve düşmanların kahrına uğramaktan da yine sana sığınıyorum. Biz de bütün mülk de Allah'a ait olarak sabahladık. Onun ortağı yoktur. Ondan başka ilah bulunmaz ve dönüş de yine O'nadır. Gökleri ve yeri yaratan, hem gayb hem de şehadet alemini bilen, her şeyin Rabbi ve sahibi olan Allah'ım, şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Nefsimin ve şeytanın şerrinden, onun her türlü tuzağından, günah işleyerek kendi nefsime zulmetmekten veya başka bir Müslümana kötülük dokundurmaktan sana sığınırım.